Herkese merhaba. Bugün sizlerle Java derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde if else sorgularına değinmiştik. Bugün sizlerle birlikte for döngülerine değineceğiz. For döngüleriyle ilgili örnekler yaparak for döngüsü nedir, nasıl kullanılır ve bunları hangi amaçlarla kullanıyoruz onlardan bahsetmeye çalışacağım. Dilerseniz şimdi içeriğimize geçelim. Yine NetBeans kullanıyorum. Java ve Java Application'ı seçip buradan for döngüleri diyorum. Projemiz açıldı şu anda. Projeye geçmeden önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz for döngülerini nerelerde kullanıyoruz veya ne amaçla kullanıyoruz onlardan biraz bahsedeyim. For döngüsü dediğimiz şey aslında birden fazla bir iş yapmak istiyorsak eğer bunları tek seferde yazabileceğimiz veya yapabileceğimiz kod blokları. Mesela birden fazla yapacak bir işiniz var. Örnek atıyorum. Bir sayfada on tane aynı yazıyı yazmanız gerekiyor mesela. Bunu tek tek elle yazmak yerine for döngüsü kullanarak tek bir seferde yazarak onu çalıştırabilirsiniz. E, iki tane sayı var. İki tane girmiş olduğunuz sayının arasında en büyük sayıların toplamlarını yazdırmanız gerekiyor. For döngüsü kullanarak yapabilirsiniz. Örnekleri çoğaltabiliriz. Bir örnek daha vereyim mesela. Birden yüze kadar sayıları tek tek elle yazmak mı daha doğru? Yoksa tek seferde bir kod parçacığı yazarak onu tek seferde çalıştırmak mı daha mantıklı? Tabii ki de tek seferde yazıp çalıştırmak daha mantıklı. Bu gibi işlemlerde biz for döngüsünü kullanıyoruz. Sizlerle basit birkaç tane for döngüsü örneği yapalım. For döngüsü kullanarak ekrana on tane bugün hava yağmurlu yazdıralım. Onun için şöyle yapıyoruz. For'u açıyorum. Bakın for döngüsünü açtığım zaman önce başlangıç değerimiz var. I olarak belirtiliyor. Daha sonra bir koşul belirtiyor. Diyor ki bu başla, başlatmış olduğun değer kaçla kaç arasında nereye kadar gidecek ve artış miktarımız var. Bu i artı artı birer birer art demek. Ben başlangıcımı sıfırdan başlayarak sıfırdan başlayarak ona kadar gitmesini istiyorum. Ben bunun ona kadar gitmesini istiyorsam o zaman burayı i sıfır yerine birden başlatacağım ve i küçük eşittir on diyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya system nokta out println ile alt alta bugün hava yağmurlu yazdırıyorum. on tane yazdıracak şimdi. Çalıştırıyorum. Bakın on defa bugün hava yağmurlu yazdırdı. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani bunları tek tek on seferde elle yazmak yerine biz for döngüsü kullanarak daha kolay işlemler yapabiliyoruz. Mesela aynı şekilde birden yüze kadar sayıları yazdıralım. Mesela burayı yüz yaptım. System nokta out println ile de i'yi yazdırıyorum ekrana. İ'yi yazdırıyorum çünkü i'nin içerisinde birden yüze kadar olan sayılar tutuluyor. Çalıştırıyorum. Bakın birden yüze kadar bütün sayıları yazdırdı ekrana. Şurada görmüş olduğunuz üzere yüze kadar yazdırdık. Şimdi ne yapalım? Kullanıcıdan, kullanıcıdan mesela bir sayı alalım. O sayıya göre ekrana beş, on, on beş mesela yirmi defa bir yazı yazdıralım. Bunun için yine ben scanner sınıfını kullanacağım. Scanner tara eşittir new scanner system nokta in diyorum. Daha sonrasında sys control space sayı giriniz diyorum. Burayı print yapalım. Ve for döngüm aşağıda tanımlı gördüğünüz gibi. Diyorum ki buraya Şu kısmı da tamamlayalım. Integer sayı eşittir tara nokta next int diyorum. Artık burada i yerine i birden başlasın. İ küçük eşittir nereye kadar gitsin? İ küçük eşittir bizim girmiş olduğumuz, e, kullanıcıdan almış olduğumuz sayı kadar devam etsin diyorum. Ve system out println'le de ekrana hello world yazdıralım. Evet, şu anda bunu da bir çalıştıralım. Diyecek ki sayı giriniz dedi. Mesela ben yirmi girdim. yirmi defa ekrana hello world yazdırdı. Tekrar çalıştırıyorum. Mesela altı girdim. altı defa ekrana hello world yazdırdı gibi. Şimdi sizlerle birlikte for döngüsü kullanarak ekranda görmüş olduğunuz şu resmin aynısını konsol ekranında yapmaya çalışalım. System nokta out nokta println ile şöyle bir sembol çiziyorum. Daha sonra for döngüsü kullanarak integer i birden başlasın, i küçük eşittir beşe kadar gitsin diyorum. System nokta out nokta println ile artı ters slash artı t diyorum. E, bu t yan yana yazdırıyor arkadaşlar. T'yi yaptığınız zaman, n yaptığınız zaman alt satıra geçiyor. Daha sonra tekrardan S Y S Ctrl Space. Buraya da iki boşluk bırakıyoruz. Son olarak da buradaki if bloğunun sonuna system nokta out println ile şunun aynısını buraya yapıştırıyoruz. Şimdi bir çalıştıralım. Evet, şu anda şeklin aynısını verdi mi bir bakalım. Ortada artılar olması gerekiyordu. Artılar yok. Ortada artılar olması için galiba şurada bir boşluk olması gerekiyor. Evet, şuraya system nokta out println'e artı dedim ve üç tane boşluk bıraktıktan sonra şeklin aynısını elde etmeye çalıştık. Bir nebze de olsa yani şuna benzer şekilde aynısını yapmaya çalıştık. Yine aynı şekilde for döngüsü kullanarak birden beşe kadar olan sayıların kareköklerini yazdıralım. Bunun için artık bunları kullanmayacağım. For integer i birden başlasın. İ küçük eşittir beşe kadar gitsin. System nokta out println ile karekök içinde artı i çarpı i artı eşittir artı demektir yazdırıyorum. Şimdi burada ne yaptık? birden beşe kadar olan sayıların önce çarpımlarını aldık. Sonra çarpımlarından sonra bunların tek seferde kareköklerini bulduk. Bakın şimdi bir yerde hata varmış. Şurada bir tane süslü parantezi unuttuk. Çalıştırıyorum. Bakın karekök içinde bir eşittir bir demek. Karekök içinde dört iki demek. dördün karekökü ikidir. dokuzun karekökü üçtür. on altının karekökü dörttür. yirmi beşin karekökü beş demektir şeklinde matematik kütüphanelerine girmeden de for döngüleri kullanarak karekökleri hesaplatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle iç içe for döngüsü kullanarak birkaç tane örnek yapacağım. İç içe for dediğimiz kısımda yapmak istediğimiz işlemin birden fazla eğer yapısı varsa if döngülerinde olduğu gibi else if kullanarak bunda da iç içe for döngüsü kullanabiliyoruz. Mesela iç içe for kullanarak şöyle bir şekil çizdirelim. For integer buraya a diyorum. Birden başlasın. A büyük eşittir. A büyük eşittir bire kadar gitsin. Her seferinde de A'yı birer birer eksilterek aşağı ineceğiz. Daha sonrasında tekrardan bir for döngüsü açıyorum.
Bunu B olarak değiştiriyorum. B'miz de birden başlasın. B küçük eşittir A kadar gitsin diyorum ve aynı zamanda da B'yi birer birer arttırıyorum. Buraya da system nokta out println ile, pardon, print olacak. Yıldız yazdırıyorum. Döngümüzün dışarısına da system nokta out println ile içerisini boş bırakıyorum. Pardon arkadaşlar, şurası A ondan başlayacak. A ondan başlayacak ve bire kadar devam edecek. Çalıştırıyorum. Evet, şu anda aynı şekli elde etmiş olduk. En yüksekten azalarak bire kadar düşürdük bunu. Bu şekilde de bir iç içe for döngüsü kullanmış olduk. İç içe for'la yapabileceğimiz örnekler aslında bu kadar. Yani çarpım tablosu yapabilirsiniz veya farklı örneklerde yapabilirsiniz. Benim iç içe for'la ilgili yapabileceğim örnek bir taneydi. Çarpım tablosu yapmak istemedim. Zaten çok fazla biliniyor. Bu da biliniyor gerçi ama en azından nasıl bir yapısı var, nasıl kullanılıyor ondan biraz bahsetmiş olduk. Evet, bugünkü dersimizde burada bitiriyoruz. For döngülerine değindik. İç içe for nasıl kullanılır ondan biraz bahsettim. Ee, bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek üzere arkadaşlar.